Yaprak. Kızım bitti mi? Oo, çikolatalı toplarımız bitmiş. Sana ödül olarak çok güzel bir şey getireceğim şimdi.
Ne getireceksin baba, ne getireceksin?
Bekleyin şimdi, bekleyin.
Baba çok merak ettim.
Geliyorum, geliyorum.
Ya baba baba ne getirdin? Ne getirdin baba, ne?
Hazır mısınız?
Evet.
Bakın size ne getirdim. <laughs> Dur bir dakika.
Benim.
Dur, <laughs> dur bir dakika dur.
Hayır, hayır.
Dur dur Yağmur, yapma lütfen böyle şeyler.
Of ya.
Al bakalım Yaprak, sana sakız makinesi.
Ya. Of ya, neden bana vermedin baba?
Kızım paylaşırsınız. Dur açalım, dur açalım.
Üf tamam ver, açarım ben. No no no.
Aa, öyle yapma ama Yaprak. Ablayla paylaşmanız gerekiyor.
Öf ya. İkimizin o.
Tamam, ikinizin olsun, tamam mı Yaprak?
Tamam.
Tamam ama bir şey söyleyeceğim Yaprak, öyle olmaz.
Hayır.
Paylaşmanız lazım bak.
İkimizin.
Abla her şeyi paylaşıyor. Senin de paylaşman lazım kızım, tamam mı?
Baba. Bir daha seninle hiçbir şey paylaşmayacağım.
Hayır paylaş. Öyle şey olmaz Yağmur. Paylaşırsan kardeşin de öğrenir.
Ama
Olmaz ama böyle.
tamam, o zaman sakız makinesini paylaşacağız.
Aa. Şimdi bak içinde bir sürü sakızlar var bunun, tamam mı? Yaprak dur bir dakika dur, öyle değil öyle değil.
Herhalde.
Kırarsan sonra bak içinden sakızlar çıkmaz. Bak dur baba göstersin sana, dur. Bak şu kolu şöyle indiriyoruz. Bak geldi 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 geldi.
Geldi, geldi.
Ay düştü.
Geldi. Aa, baba demek ki Barbie.
Dur dur. Oo, iki tane birden geldi. Dur bir daha basalım.
Baba galiba Barbie gelince demek ki sakız da geliyor.
Bu sefer de Yağmur'a. Tamam. Hadi Yağmur sıra sende şimdi.
Tamam.
Bakalım ne renk gelecek Yağmur'unki. Hop bas bakalım. Ne oldu, gelmedi mi?
Aa, neden olmadı? Aa, iki tane geldi.
Geldi geldi geldi. İki tane iki tane mi geliyor ya? Mavi ile beyaz geldi.
Çok güzel.
Hadi. Dur bir dakika dur. Yaprak. Evet şimdi yaprak yapıyor. Olmuyor mu? Dur bir dakika dur. Bak şöyle yapacaksın, gördün mü? Bekleteceksin birazcık aşağıda.
Hmm.
Oo süper. Ne renk çıktı? Sarı mı?
Evet, sarı ve yeşil çıktı. Hadi şimdi sıra bende.
Dur bir dakika dur. Babada sıra bence, babada.
Öf ya, tamam.
Yaprak babada sırada. Tamam tut buradan, tut buradan kızım.
Hadi bakalım.
Bakalım babanınki ne renkmiş. Aa bana bir tane geldi. Size iki tane geliyor.
<laughs> Şimdi sıra bende.
Babaya bir tane geldi ya. Hmm, sakız çok güzelmiş ya. Tadı gerçekten de. Ha öyle yapmayacaksın Yağmur. Bak şöyle yapacaksın, bekleteceksin aşağıda, tamam mı?
He, tamam.
Aa niye gelmiyor? Bozuldu mu yoksa?
Hı.
Size bu kadar sakız yeter diyor bence, tamam mı?
Hayır baba lütfen.
Ağzınızdakiler yeter. Kaç tane var ağzında şu an senin?
İki, onun dört tane var.
Yaprak sende dört tane mi var? Aç ağzını bakayım. Bakacağım kaç tane var. Oo sende çok var.
Bende az var.
Tamam. Dur bir dakika, bir daha yapalım. Bakayım gelecek mi? Bastırın şuraya üstüne. Geldi. Oo Yağmur.
O, üç tane.
Gözden kaçmadı. Üç tane birden. Ver bakayım birini.
Hayır, hayır.
Verir misin? Gel buraya.
Ne yaptın?
Hayır.
Ağzına mı attın yoksa hepsini? Doğruysa eline bakacağım. Ay Yağmur niye böyle yapıyorsun sen? He? Kardeşinde dört tane var, sen beş tane oldu. Haksızlık olmadı mı şimdi?
Hayır. O da çeksin bir tane daha.
Yaprak, Yaprak yeter. Yeter bu kadarlık, tamam mı? Kızım yeter bu kadar. Gerisini yarın yersin. Ablası uzak durur musun sen? Sen yaramazlık yaptın. Ekstra üç tane birden aldın. beş tane oldu sende.
Ne yapayım? Ama canım çok istedi.
Çok istedi ama beş tane birden oldu. Çok fazla oldu. Tamam mı Yaprak? Yeter bu kadarlık. Lütfen ama. Hadi babaya ver, yarın geri vereceğim sana onu. O senin oldu artık. O senin. O zaman çıkartma, tamam mı?
Hayır. Hayır baba, o- onun olmadı. İkimiz de.
Ya ona öyle diyorum Yağmur. O anlamaz ki şimdi be kızım.
Tamam.
Yarın paylaşırsınız yine. Tamam mı Yaprak?
Yastık savaşı.
<laughs> Ne savaş kızım, ne diyorsun sen? Dur dur kızım, ne yapıyorsun sen? Aa, şuna bak. Yağmur şımardı yine. Yağmur, Yağmur şımardın yine. Bak. Telefonumu yere düşürdün ya. Kırılacak da az kalsın. Dur. Dur yapma. Ver ver saklayalım bunu. Ver saklayalım, yoksa bu abla alır senden. Bak sana söyleyeyim. Yaprak alır. Yağmur alır senden, ver. Ver ver babaya ver. Aferin sana. Oo. Hadi videomuzu kapatacağız. Bay bay yapın bakalım arkadaşlara.
Ayıcık savaşı.
Dur dur kızım dur ya dur. Yaprak bay bay yapar mısın? <laughs> Bay bay yap. Hadi hoşça kalın.
Bay bay arkadaşlar.